Sevgili vegan dostlarımız, vegan dostu iyi yaşam kenti Didim'den hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Malumunuz bütün dünyayı etkisi altına alan salgın hastalık yüzünden geçen yıl festivalimizi maalesef yapamadık. Her türlü canlının yaşamına saygı duyan, her türlü yaşama destek vermeye çalışan, yaşam tarzına destek vermeye çalışan bir felsefeyi üç yıl içerisinde yaptığımız vegan festivalimizden önce Türkiye'ye, ondan sonra da Türkiye'nin sınırlarını aşarak Avrupa'ya duyurmayı başarmıştık. Azmimizden bir şey kaybetmedik. Bu online yapacağımız festivalde desteklerinizi bizden esirgemeyeceğinizi ümit ediyorum. Bütün arkadaşlarımızla beraber bu sıkıntılı süreç içerisinde sizlere her zaman destek olacağımızı, sizlerin de desteğine bizim ihtiyacımız olduğunu bir kez daha buradan belirtmek istiyorum. Bu yıl hepinizi online vegan festivalimize bekliyoruz. yirmi sekiz, yirmi dokuz ve otuz Mayıs'ta evlerinize konuk olacağız. İyi Yaşam Kenti Didim'den hepinize, tüm vegan dostlarıma sevgi ve selamlarımı yolluyorum Didim halkı adına.